Masrafı çıkardık. Ben bir memlekete gideyim geleyim hele. Bunlarla bir iş kurarız.
Bu güzel koku senden mi geliyor kız?
Sağ olsunlar, yenge bohçasına koku da koymuşlar.
Güle güle sürünün.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Buyur Mustafa, kahvaltı et.
Yok, ben Kadir'lerin yanına gideyim.
Kadir'in işi var bugün, bizi gezdirecek.
Olsun. Siz gelene kadar otururum onunla. Hadi sağlıcakla kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Gelin hanıma kahvaltı götürelim bari. Utanır o, çıkamaz yanımıza.
Biz kalkınca gelir yer.
Çabuk olalım bari, vaktimiz dar. Kadir'i de bekletmeyelim.
O yorgunluğun üstüne gece de uyuyamadım hiç. Benim gezmeye halim yok vallahi.
Ay iki gününe gelmişiz şuraya, gezmeden olur mu? Ne anlatacağız memlekete gidince?
Ana, ben de gitsem onlarla diyorum, olur mu?
Git kızım git. Fırsat bu fırsat. Sen de gez. Başka türlü evden dışarı çıkacağın yok zaten.
Sağ ol. Menekşe?
Efendim?
İyi misin kızım? Acıktın mı? Kalkıyorlar şimdi, gider yersin.
Olur.
Ben de onlarla gezmeye gidiyorum. Bir ihtiyacın var mı? Çıkmadan göreyim de gideyim.
Yok. Annem.
Yavrum. Mis kokulum benim. Canım Menekşe. Menekşe? Tamam tamam Menekşe. Tamam. Gelip görecekler şimdi. Anasına şımarıyormuş diye laf edecekler. Kocaya vardın, ağır ol biraz.
Günaydın.
Günaydın.
Merhaba ustam. Dükkanı kapalı görünce buradasındır dedim.
Açmamış mı babam?
Yok.
Ah so. Uyanamadı herhalde.
Bizimkileri gezdirecek misin?
Ya gelecek mi?
Yok. Ben buralardayım. Eş dostla konuşayım. Bir an önce bir işin ucundan tutmak lazım değil mi?
Ya. Alo. Ha siz misiniz? Çıkıyorsunuz mu? Tamam. İyi geliyorum ben. Çöz. Turist kafilesi yola çıkmış. Hadi görüşürüz.
Güle güle. Kardeş bir çay alayım be abi.
Menekşe. Ne oldu? Yavrum. Yavrum ne ettin sen? Canını mı kıyacaktın ay parçası? Nenenin yüreğini mi yakacaktın?
Nene.
Nenen kurban olsun sana yavrum.
Nene yardım et bana ne olur. Ben yapamadım, sen yardım et.
Ne diyorsun sen Menekşem, delirdin. Menekşe nereye? Ne yapıyorsun, dur. Menekşem yapma. Bırak onu. Öldürecek misin sen beni?
Ben öldüm bile nene. Dün gece Halil'le karşılaştığım anda öldüm ben. Nasıl baktı bana? İçime işledi, kurşunlara geldim. Her yanım acıyor. Kanıyor sanki. Can kalmadı artık bende.
Bittim ben nene. Bittim. Bugün olmadı yarın, yarın olmadı öbür gün. Çekip gideceğim bu hayattan. O gün arkamdan ağlama olur mu? Ağıt yakma bana. Sevin, bayram et. Davul zurna çaldır yine. Benim asıl düğünüm öldüğüm gün olacak nene. O gün gelin olacağım ben.
Sus, sus ağzından yeller alsın. Kalk, kalk şuradan, kalk. Ne oldu? Ne oldu Menekşe?
Mustafa.
O mu yaptı?
Söyleme kimseye dedi. Yoksa öldürürüm seni dedi.
Tüh, onun kalıbına.
Onunla bir gün daha geçiremem ben nene. Ver şu silahını olursun.
Menekşe, yapma. Günah yavrum. İmansız gidersin sonra. Allah'ın verdiği canı Allah alır.
Başka çarem var mı nene söylesene.
Kaç kurtul. Git gidebildiğin kadar uzağa. Ta Almanya'nın öbür ucuna.
Nereye gitsem bulurlar. Ölüm onların elinden olacağına ben kıyarım canıma daha iyi.
Doğru. Düşerler peşine. Kadir'in eli kolu uzun. Memlekete de gitsen bulur çıkarır seni. Seni kimsenin bilmediği, tanımadığı yerlere git. Kalabalığa karış.
Yalnız başıma.
Halil'e git. Kaçırsın seni. İstanbul'a gidin. Bak Hayriye'nin kızı gitti, bulabildiler mi İstanbul'da? Koca şehir. 7 tane Berlin eder. Kaybolursunuz kalabalıkta. Kim kime dumduma.
Halil'i de ateşe atamam ben nene.
O senin için yanmaya hazırdı anne. Git bul, kaçırsın, kurtarsın seni. Kimsenin aklına gelmez seni orada aramak.
Hep söylüyordun. İstanbul'da balcılar var diyordun.
Ha, onlar da var. Süt kardeşin Canaylar var. Memleketten beri görmedim. Haber de almadım ama hala orada olup olmadıkları ne malum. Kemal Balcı, Filiz Balcı isminden başka bir şey bildiğim yok. Nerede oturuyorlar? Hala öğretmenlik yapıyorlar mı bilmiyorum ki.
Bulurum belki.
Bulamazsan bile durma burada. Git kaybol İstanbul'da. Hadi, hadi kalk. Hepsi gezme derdine düşmüşken git. Bu fırsat bir daha ele geçmez. Hadi. Ha, pasaportun nerede senin?
Burada.
Al.
Para.
Takıları al, altınları al.
Sakın merak etmeyeyim diye arama. Kara haber tez yayılır. Allah korusun. Başına bir hal gelirse duyulur. Senden bir haber gelmezse bilirim ki sağsın. Aklı başında bir kızsın sen. İdare edersin kendini. Kimselere sırrını verme. Balcıları bulursan bile anlatma derdini. Yerin kulağı var. Kimselere güvenme.
Tamam.
Olur ya. Günün birinde bizden bir haber duyarsın. Sakın itibar etme. Cenazemde bile çıkma ortaya. Hadi. Hadi komşulara falan görünmeden git. Hadi. Doyamadım sana mis kokulu yavrum. Bizi bu hallere koyanlara ne diyeyim? Nasıl ileneyim? Onlar da benim kanım, benim canım.
Halil kabul eder mi beni?
Seviyorsa eder.
Gözleri hiç gitmiyor aklımdan. Nasıl baktıydı bana? Artık inanır mı?
Seviyorsa inanır.
Hakkını helal et nene.
Helal olsun kuzum.